Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere neden YouTube'a birkaç gündür video atmadığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Toca Life evi de böyle bir tane video paylaştı ama tabi biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle bir an arda arda geldi nedense. Arkadaşlar ben Toca Life'e giriyorum ama mesela Toca Life'e girdim işte herhangi bir mekana basıyorum. O mekandan beni atıyor oyun. Direkt çat diye atılıyorum. Ben bunun bir çözümünü buldum arkadaşlar. Oyunu sıfırlıyorsun. Ama mesela bunu Ebi de yapıyor. Bazen oyunu sıfırlıyor. Ama onda işte diyorum ki hani ev falan gitmiyor mu öyle. Hani çünkü ben de ilk oyuna başladığınız gibi olacaktır diye not geçmişler. Çünkü ben ilk oyuna başladığımda herkes parasız oynuyordu yine aynı şekilde. Yani bunu bilemedim ama Ebi'de de aynı şekilde. Ama Ebi'de gitmediğine göre bende de gitmez diye düşündüm ama Ebi'nin herhangi bir müsait olduğu zamanı bulup onunla konuşup bu olayı çözeceğim arkadaşlar. Ve en kısa zamanda da sizler için video atmaya çalışacağım. Şimdi şöyle göstereyim size. Burada Toca Life World'e gidiyorum şimdi. Bekliyoruz tabii yine.
Toca Boca.
Ben şöyle yapalım da çabuk geçsin. Evet arkadaşlar, mesela Cuma gününe özel ücretsiz hediye geldi. Onu bile alamıyorum artık. Çok sinirim bozuldu. Ha bu arada arkadaşlar size dediğim yeri gösterecektim. Onu unuttum ya. Neyse. Şimdi hemen şunu göstereyim. Mesela burada hani hediye aldığımız bölüm var ya. Tıklıyorum orayı. Atacak beni. Eminim. Atmazsa bu da muhtemelen sizin hatırınızdadır. Bekliyoruz. Yani normalde durdururdum işte çabuk geçsin zaman falan diye ama sizin de görüp de şahitlik etmeniz lazım. Aa, bakın atıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mesela benim altta bakın şöyle gördüğünüz çizgiler falan var. Ben hani şu anda elim direkt ekrandan çekili bir şekilde oraya hiçbir şekilde dokunmadım. Hani şurada 3 çizgi var ya. Tabii şimdi burayı çok çizmiyorum ama ben size şöyle yapayım. Burada 3 çizgi var. Oraya tıkladığın zaman böyle bu şekilde ekran geliyor mesela. Hani oraya hiçbir şekilde basmıyorum. Zaten oyuna anında çıkmıyor bakın. Şöyle göstereyim, hiçbir yerde yok.
Toca Boca.
Yani böyle, bu yüzden hani oraya da basmadım. Hani gerçekten oyun atıyor ve ben şimdi sizlere dediğim yeri göstereceğim.
Arkadaşlar dediğim yer şurası. Burada hani şu kısım var ya, bir dakika çizemedim. Bu kısım var ya, bu kısım oyunu güncellemek için yapılan bir şey. Oyunda herhangi bir hata olduğu zaman siz buradan bu butona basarak oyunu güncelliyorsunuz diye biliyorum. Tabii ki de buradaki işaret bende eskiden yoktu. Muhtemelen güncellenmesi gereken zamanlarda bu işaret çıkıyor. Ben buna basıyorum. Diyor ki tüm karakterler ve eşyalar Toca Life World'u daha ilk açtığınızda bulundukları yerlere geri dönerler diyor. Yani daha ilk açtığınızda derken ne demek istiyor? Hani bir de burada dünyayı sıfırlayın diyor. Bu yüzden şimdi dünyayı sıfırlarsam bence mantıken hepsinin gitmesi gerekiyor ki burada yazdığım nota göre aslında öyle değil. Ama bir yandan da öyle. Çok tuhaf bir açıklama yapmışlar. Bu arada ben şimdi sesini kısayım. Çok tuhaf bir açıklama yapmışlar dediğim gibi hani anlaşılmıyor. Ne olduğunu anlayamıyorum bir şekilde. Bu yüzden ben de Ebi'nin müsait olduğu bir zamanda onunla konuşup bu olayı elimden geldiğince çözmeye çalışacağım. Yani şimdi dediğim gibi benim dediğim gibi bir sorun oluşursa bütün bu oyuna harcadığım paraların hepsi giderse ben bu oyunu bir daha paralı oynayamam arkadaşlar. Ben size zaten bunu da minik bir duyuru olarak hani oyunda para verdiğim eşyalar falan her şey giderse sizlere bunu minik bir duyuru olarak bildiririm ve muhtemelen bu kanalı da kapatabilirim belki. Çünkü normal bu oyunu indirdiğimiz zamanlarda sadece 3 tane 4 tane mi ne karakter yapabiliyorsunuz ve o kadar karakter bana hiçbir şekilde yetmez zaten. Öyle de bir sıkıntı var. Yani artık bilemiyorum maalesef. Bir de mesela ben bu karakterimi çok fazla yani 30 tane karakter veriyor sana artıda. Bunları da çok harcamak istemiyorum. Yani açıkçası da neyse dediğim gibi bu şekilde yani ben oyuna ne kadar çok girmek istesem bu oyun beni atıyor. Dediğim gibi bu oyunu güncelleyeceğim. Ama Ebi'nin müsait olduğu bir zamanda onu da bana söylediğine göre çarşamba akşamında müsait olacağını söyledi ama ben muhtemelen onunla perşembe ya da cuma günü konuşacağım. Bir şekilde inşallah halledeceğiz. Neyse arkadaşlar bu kadardı minik duyurum. Minik duyurum da maşallah ne kadar minik, 5 dakikalık neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bu duyurum da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin de dünyayı sıfırlamak dışında böyle bir ne bileyim çözümünüz falan varsa veya size de olduysa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.